Seni yüreğime katsam, saklasam, bilmem sana umut desem, can desem, canım desem, sevgi desem, sevgilim desem, ne desem az sana senin sevgini. Sıcağımsın desem, ısıt beni hep sevginle. Yanımda ol. Koru, kolla beni, sar beni, tüm üzüntülere destek ol. Yanı başımda ol, her zamanki gibi sen ol. Sevgim açık, kollarım gibi seni bekliyor. En güzel sözcükleri söylesem, gülücük desem, güven desem, huzur desem. Güzellik desem daha ne diyeyim bir tanem Aşkım desem hepsini desem seni tanımlasam Yüreğime katsam saklasam hep seni